Bugün birlikte yapacağımız meditasyon çoğumuzun hayatına farkında olmadan yerleşen bir davranış biçimini dönüştürmeye niyet ediyor. Öz ihmal. Hayatın telaşı, başkalarına yetişme çabası, toplumsal roller, sorumluluklar, tüm bunların arasında çoğu zaman kendimizi geri plana atıyoruz. Dinlenmek yerine daha çok çalışıyor, duygularımızı görmezden geliyor, ihtiyaçlarımızı erteleyip sonraya bırakıyoruz. Ama aslında kendini ihmal eden kişi bir süre sonra içsel ışığını kaybetmeye başlıyor. O ışık solunca ne kadar iyi niyetli olursa olsun başkalarına da tam anlamıyla destek olamıyor. Bu meditasyon o içsel ışığı yeniden uyandırarak kendi değerimizi hissetmemizi ve öz bakımın sevgiyle hayatımıza yerleşmesine izin vermek için tasarlandı. Şimdi hazırsan rahat bir pozisyon al, gözlerini kapat ve yolculuğa başlayalım. Şimdi derin bir nefes al ve nefesini verirken omuzlarındaki tüm yüklerin birer birer hafiflediğini hisset. Bir kez daha derin nefes ve şimdi bırak. Bedenin yavaşça gevşerken dikkatini kalbine doğru yönlendir. Kalbinin tam merkezinde küçük ama çok güçlü bir ışık hayal et. Bu ışık senin öz değerin. Her nefeste biraz daha büyüyor, daha parlak, daha sıcak bir hal alıyor. Şimdi kendine sor. Ben en son ne zaman sadece kendim için bir şey yaptım? Bu soruyu kalbinde sakince dolaştır. Belki uzun zaman önceydi, belki dün, belki hatırlamıyorsun. Ama bil ki kalbindeki bu ışık sana yol göstermeye hazır. Şimdi zihnine sıkça gelen düşünceleri hayal et. Belki biraz daha dayanmalıyım. Benim ihtiyacım önemli değil. Önce başkaları gibi düşüncelerim var. Şimdi tüm bunların kalbinin ışığında çözülmeye başladığını hisset.
Hepsi birer birer eriyor. Sanki yerini yeni sözlere, yeni düşüncelere ve inanç kalıplarına bırakıyor. Ve içinden sessizce de tekrar et. Ben değerliyim. Kendime zaman ayırmaya hakkım var. Dinlenmek güvenli ve doğal. Şimdi her nefeste bu yeni olan inanç kalıplarının, düşüncelerin, duyguların hücrelerine işlediğini hisset. Şimdi zihninde kendini uzun zamandır ihmal ettiğin bir durumda gör. Belki dinlenmen gerekirken çalıştın. Belki kendi ihtiyacını erteledin. O görüntünün üzerine kalbindeki ışığı gönder. O alanın aydınlandığını hisset, yumuşadığını ve dönüştüğünü ve içinden şimdi tekrar et. Ben kendimi görüyorum. Ben kendimi onurlandırıyorum. Ben iyi olanı hak ediyorum. Ben kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Dinlenmek benim için kolaydır. Şimdi kendini bir bahçede hayal et. Bu bahçe senin iç dünyanı temsil ediyor. Belki uzun zamandır sulamadığın çiçekler yeniden burada canlanıyor. Kendi ilgini, kendi sevgini, kendi şefkatini aldıkça renkleniyor. Çiçeklerin açışını, doğanın yeniden nefes alışını seyret. Bu bahçe tamamen sana ait. Sen kendini ne kadar beslersen o kadar gelişiyor ve güzelleşiyor. Şimdi kalbinin ışığını bu bahçeye yayarken şu sözleri içinden tekrar et. Ben kendi değerimle uyum içindeyim. Ben kendimi sevgiyle görüyorum.
Ben kendi ihtiyaçlarımı onurlandırıyorum. Şimdi yavaşça dikkatini yeniden nefesine getir. Derin bir nefes al ve verirken kendini bu yeni hafifliğe bırak. Belki kendine zaman ayırmak, başkalarını yarı yolda bırakmak değil. Aksine onların hayatına daha güçlü, daha sevgi dolu, daha dengeli bir şekilde dokunabilmenin gerçek yolu. Şimdi hazır olduğunda gözlerini aç ve kendine küçük bir gülümseme hediye et. Çünkü bugün kendini ihmal etmeyip öz değerinle buluşmayı seçtin.